Herkese merhaba arkadaşlar. Stonegard'ın sokaklarında bugün sizlere item nasıl craftlanır, litograf nasıl çıkarılır ve litografı nasıl satarsınız, item haline nasıl getirirsiniz onu anlatacağım bu videoda.
That's the heart of Shora's management. Trust me.
Videoda bazı eksikler oldu, sıkıntılar oldu. Onun için kusura bakmayın. O zaman fazla konuşmadan videoya geçelim. Görüşmek üzere. Sıra geliyorsunuz. Şurada bakın renk, şu yüzüğe gelin veya hangisiyse, hangi silahınız varsa artı basmadığınız silahlar için veya zırhlar için geçerli bu. Örnek buna artı basmadım. Bunu yapabilirim. Buna artı bastım, yapamam. Nerede o? Şöyle sıralayalım. Gördünüz, bakın buna artı basmamışım. Bunun litografını çıkarıp satabilirim. Buna da şuradan bakacaksınız. Tıklayacaksınız. Şuraya litograf kısmından şuradan. Bakın şu 398'e satılıyormuş. <coughs> Ben bunu 390'a koyacağım şimdi.
Welcome in!
Bakın buradan şunu tıkladığınız zaman şunu materyalleri istiyor. Materyalleri buradan da yapabilirsiniz. Gidip marketten de alabilirsiniz. Şu zaten şurada satılıyor. Burada satılıyor. Şunda. Kontrat Coin Merchant'ta.
You're looking for Jesper, the master of accessories?
Craft diyelim.
You've got some pretty...
Ondan sonra bunun litografını şöyle bir çıkartalım. Takılı olmayacak üzerinizde. Exception değil, litograf diyeceğiz. 250 bin verip litografı çıkardık. İstersek şöyle bunu geri silah da yapabiliriz bakın. Gidip şuraya tıklayıp
Welcome in!
nerede bu? Heh. Bunları toplayıp silah olma, yani bu olma ihtimali var. Bunu yaparsak şey de oluyor. Satılabilir de oluyor. Bilginiz olsun. Litografa dönüştürüyoruz çünkü. Arkadaşlar siz görmediniz. Şöyle hemen şeyi açalım marketimizi. Göstermeyi unuttum size. Bakın. Litografını dönüştürmüştüm. Satıldı. Aynı şekilde satıldı. Bunlar satıldı zaten. Şimdi bir tane daha item düştü. Bu item aslında satmayacağım. Yani satmazdım. Çok değerli bir item şu. Shadow Harvester Tonic. Fakat şu an mecbur satacağım. İleride çünkü Lusat lazım. Bu item gerçekten çok değerli. Bunu şöyle şuraya tıklayıp, şuraya değil buraya tıklayıp bunu buraya alıyoruz. Şunu yapacağız. Bunu da buraya F'ye tıklayıp Bakın buradan yapabiliyoruz. Bunları toplamanız lazım sadece. Craft diyelim. Craft'ımızı yaptık. Pardon, ilk başta itemi dönüştürecektik. İtemi dönüştürdük. Litografı buraya geldi. Aynı şekilde P'ye basalım. Pardon. Auction House açacağız. Sell diyeceğiz. Shadow Harvester Tunic. Tekrardan bakalım fiyatına. Shadow yazdığımız zaman Harvester Tunic. Bunu 750'ye konmuş. 749 genelde 750'den kaç tane var? Bunu arkadaşlar 740'a koyduğumuz zaman direkt gider. Direkt satılır. Ama gayet güzel bir item. Bunu istersek dönüştürebiliriz. Yani şöyle.
Have you decided skills you will use on the battlefield?
Şu an buraya girip
If you don't prepare in advance,
burada ses kaydetmeyi unutmuşum. Şey yapamıyorum.
You're looking for artisans turners, aren't you?
Konuşamıyorum. Fakat ben göstereyim.
You're not the adventurer, are
Şu an Shadow Harvester Tunic var. Buradaki materyalleri yapmanız lazım. Çok rahat yapabilirsiniz. Envanteri açtığınız zaman bakın şu an ne konu? <laughs> Şu an litografımız var burada. Burada mavi, gördüğünüz gibi bakın rare materyallerimiz var. Bunu birçok kontrat manager'dan veriyor zaten size. Buradan hatta kontrat manager'da M'ye basıp şuradan nerede o? Part over var. Part over'dan kontrat manager'dan o mavi kutular çıkıyor.
Glad you're here. I'll make you the best armor in all of Celica.
Şimdi F'ye basalım. Bakın craft material var. Bunun şansı var. Great Success diyor. Great Success derse satılabilir oluyor. Yani bakın gördüğünüz gibi. Direkt satabiliyorsunuz pazarda. Ama %80 ihtimalle success derse satamıyorsunuz bu itemi. Yani sizin litografını çıkarıp tekrardan item yaparsanız o zaman satma ihtimaliniz oluyor. O zaman işte satabiliyorsunuz itemleri. Şimdi bunun ismi neydi? İsmine bakalım. Pazarı açalım. Auction House. İsmini yazalım. Shadow Harvester. Bakın adamlar item haline getirip 3900'e satmışlar. Fakat sadece ekstratı 340'a gidiyor. Litografı ise ne kadara gidiyor bakalım. Shadow Harvester yazalım. Litografı ise 740'a gidiyor. Biz litografını çıkardık. 740'a satabiliriz. Fakat ben satmayıp <laughs> risk alacağım. Ve bunu basacağım arkadaşlar. Bunu normalde kullanmayacaktım da ben. Satacaktım. Fakat basacağım.
Glad you're here.
Şimdi bakın.
I'll make you the best armor in all of Celica.
F'ye basalım ve basalım ne çıkacak bilmiyorum. Bu arada şu anda video seslendiriliyor. Ses kaybolmuş çünkü. Bir hata yaptım. Basalım. Great <laughs> çıkmadı. Maalesef satılabilir çıkmadı. Satılabilir çıksaydı bunu satabilecektim.
Buydu arkadaşlar. İtem dönüştürüp yapmak. İzlediğiniz için teşekkürler. Görüşmek üzere.